Part on bir. Uzatmadan videoya geçelim. Bunlar yemeklerini falan yer. Kızlar da dışarıya çıkma kararı alır. O sırada adam. <laughs> Neyse. İşte bunlar dışarıya çıkarlar. Kanka beni de bekle. Tamam kanka hadi ya. Hadi kanka. Tamam kanka ya bir bekle. Kanka koşturma. Ya kanka ne yapayım, ilk defa geliyorum, heyecanlandım. Bunlar çok güzelmiş. Neyse. Kanka şunlardan alalım mı bak? Hmm, güzelmiş. Kanka ben şu pengudan mı alsam? Pengu pengu. O ne? He, penguen penguen. He, onu diyorsun. Normal ismiyle söylesene. Kanka bence sen şunu al. Şu penguyu sen al. Ben de bunu alacağım. Tamam. Ee, senin sevgilinden alacağız. Ona mı? Ona da şunu alalım ya. Tamam. Gel. Biz bir kıyafetlere falan bakalım diyecekken üst kattaymış kankacığım. Çıkalım. Bu sefer de sen beni beklemiyorsun. Üf, kanka be. Ne oldu? Gel buraya. Kanka ben okulda giymek için ım, arkadaşlar bu arada şunu yeni ekledim. Şurada şunu yeni ekledim. Ben okulda giymek için şunu alacağım. <laughs> Giydi ya. Ee, şunu da alsam yok, bunu almayacağım. Kanka hadi eve gidelim ya, sıkıldım. Kanka bir poşet alalım öyle gideriz. İşte bunlar eve gider. Gel kanka. Bu arada anahtar varmış gibi düşünün. E kanka sen şunu alıyordun sanırım. İşte aldıklarını falan e, <laughs> düzenlerler. Ne saçma cümle oldu. Neyse. Anladınız siz. Aşkım sana bunu aldık. Çok güzel. Part on.